Sevgili gönül dostları, yine içinizi sızlatacak ve gözyaşlarınıza engel olamayacağınız bir videoyla sizlerleyiz. Bizlere destek olmak ve Allah rızası için kanalımıza abone olabilirsiniz. Allah'ım, kanalımıza abone olan ve videoyu beğenen tüm müminlerin işleri rast gitsin. Hanelerine bolluk bereket gelsin. Borçlarından kurtulsun ve uzun, sağlıklı bir ömür yaşasınlar. Amin. Padişah 3. Murat o gün bir hoştur, telaşeli görünür. Sanki bir şeyler söylemek ister, sonra vazgeçer. Neşeli deseniz değil, üzüntülü deseniz hiç değil. Vezir-i Azam Siyavuş Paşa sorar. Hayrola efendim, canınızı sıkan bir şey mi var? Akşam garip bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah. Hayır mı, şer mi öğreneceğiz. Nasıl yani? Hazırlan, dışarı çıkıyoruz. Ve iki molla kılığında çıkarlar yola. Görünen o ki, padişah hala gördüğü rüyanın tesirindedir. Ve gideceği yeri iyi bilir. Seri ve kararlı adımlarla beyazı da çıkar, döner vefaya. Zeyrekten aşağılara sallanır, un kapanı civarlarında soluklanır. Etrafına daha bir dikkatli bakınır. İşte tam o sıra orta yerde yatan bir ceset gözlerine batar. Sorarlar, kimdir bu? Ahali, aman hocam hiç bulaşma derler. Ay yaşın meyhurun biri işte. Nereden biliyorsunuz? Müsaadetle bilelim yani. 40 yıllık komşumuz. Bir başka komşu tafsilata girer. Biliyor musunuz? Aslında iyi sanatkardır. Azaplar çarşısında çalışır, nalının hasını yapar. Ancak kazandıklarını içkiye, fuhşa harcar. Hem şişe şişe şarap taşır evine, hem nerede namlı mimli kadın varsa takar peşine. Hele yaşlının biri çok öfkelidir. İsterseniz komşulara sorun. Sorun bakalım, onu bir kere olsun cemaatte gören olmuş mu? Hasılı mahalleli döner, ardını gider. Bizim tebdili kıyafet mollalar kalırlar mı ortada? Tam vezir de toparlanıyordur ki, padişah önünü keser. Nereye? Bilmem, bu adamdan uzak durmayı yeğlersiniz sanırım. Millet bu, çeker gider. Kimseye bir şey diyemem ama biz gidemeyiz. Öyle veya böyle tebaamızdır. Defnini tamamlasak gerek. İyi ya, saraydan birkaç hoca yollar, kurtuluruz vebalden. Olmaz, rüyadaki hikmeti çözemedik daha. Peki ne yapmamı emir buyurursunuz? Mollalığa devam naaşı kaldırmalıyız en azından. Aman efendim, nasıl kaldırırız? Basbaya kaldırırız işte. Yapmayın etmeyin sultanım, bunun yıkanması paklanması var. Tekfini, telkini. Merak etme, ben beceririm. Ama önce bir gazılhane bulmalıyız. Şurada bir mahalle mescidi var ama olmaz. Vefat eden sen olaydın nereden kalkmak isterdin? Ne bileyim Ayasofya'dan, Süleymaniye'den, en azından Fatih Camii'nden. Ayasofya ile Süleymaniye'de devlet erkanı çoktur. Tanınmak istemem. Ama Fatih Camii'ni iyi dedin. Hadi yüklenelim. Ve gelirler camiye. Siyavuş Paşa sağa sola koşturur kefen tabut bulur. Padişah bakır kazanları vurur ocağa. Usulü erkanınca bir güzel yıkarlar ki, naş ayan beyan güzelleşir sanki. Bir nurdur aydınlanır alnında. Yüzü şakkilere benzemez. Hem manalı bir tebessüm okunur dudaklarında. Padişahın kanı ısınmıştır bu adamı. Vezirin ona keza. Meçhul nalıncıyı kefenler, tabutlar musalla taşına yatırırlar ama namaz vaktine hayli vardır daha bir ara vezir sıkıntılı sıkıntılı yaklaşır sultanım yanlış yapıyoruz galiba nasıl yani heyecana kapıldık cenazeyi sorup araştırmadan getirdik buraya kim bilir hanımı vardı belki belki de yetimleri doğru Öyle ya. Neyse, sen başını bekle, ben mahalleyi dolanıp geleyim. Vezir cüz'üne, tesbihine döner, padişah garip maceranın başladığı noktaya koşar. Mitekim sorar soruşturur, nalıncının evini bulur. Kapıyı yaşlı bir kadın açar. Hadiseyi metanetle dinler, sanki bu vefatı bekler gibidir hakkını helal et evladım. Belli ki çok yorulmuşsun. Sonra eşiğe çöker, ellerini yumruk yapar, şakatlarına dayar. Ağlar mı? Hayır. Ama gözleri kısılır, belki hatıralara dalar. Sonra kendine gelir ve çıkar hayal dünyasından. Biliyor musun oğlum diye dertli dertli söylenir bizim efendi bir alemdi ve Akşamlara kadar nalın yapar ama birinin elinde şarap şişesi görmesin, elindekini, avucundakini verir, satın alırdı. Sonra getirip dökerdi helaya, miye, ümmeti Muhammed içmesin diye. Hayret. Sonra o malum kadınların ücretini öder, eve getirirdi. Ben sizin zamanınızı satın aldım mı? Aldım. Öyleyse şimdi oturup dinlemeniz gerek der, çeker giderdi. Ben menkibeler anlatırdım onlara. Mızraklı ilmi hal, Üccetül İslam okurdum. Bak sen, millet ne sanıyor halbuki? Milletin ne sandığı umrunda değildi. Hoş, o hep uzak mescidlere giderdi. Öyle bir imamın arkasında durmalı ki derdi, tekbir alırken Kabe'yi görmeli. Öyle imam kaç tane kaldı şimdi? İşte bu yüzden nişancaya, sofulara uzanırdı ya. Hatta bir gün, bakasın efendi, sen böyle böyle yapıyorsun ama komşular kötü belliyecek. İnan cenazen kalacak ortada dedim. Doğru öyle ya kimseye zahmetim olmasın deyip mezarını kazdı bahçeye. Ama ben üsteledim. İş mezarla bitiyor mu? Seni kim yıkasın, kim kaldırsın dedim. Peki o ne dedi? Önce uzun uzun güldü. Sonra Allah büyüktür hatun. Hem padişahın işi ne dedi. İşte nalıncı baba o atsız sansız Allah dostlarından biridir. Asıl adı Muhammed Mime Efendi'dir. Bergamalıdır. 1592 yılında vefat etti. Cenaze hizmetlerini bizzat padişah gördü ve mübareği evine defnetti. Kabri üzerine bir kubbe, önüne bir çeşme koydurdu. Dahası bir tekke ile yaşattı adını. Türbesi un kapanında, Cübali Tütün Fabrikası'nın arkasında, Haratzade Camii karşısındadır.